19. Söz Risalet-i Ahmediye'ye dairdir. Ve ma medahtu Muhammeden bi mekaleti ve lakin medahtu bi Muhammed aleyhissalatu vesselam. Evet şu söz güzeldir. Fakat onu güzelleştiren, güzellerin güzeli olan evsaf-ı Muhammediye'dir. 14 reşatı tazammun eden 14. lemanın birinci reşası. Rabbimizi bize tarif eden üç büyük külli muarif var. Birisi şu kitab-ı kainattır ki, bir nebze şehadetini 13 lema ile Arabi Nur Risalesi'nden 13. dersten işittik. Birisi şu Kitab-ı Kebir'in ayet-i olan Hatem-ül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam'dır. Birisi de Kur'an-ı Azimüşşan'dır. Şimdi şu ikinci bürhan-ı olan Hatem-ül Enbiya Aleyhisselatü Vesselam'ı tanımalıyız, dinlemeliyiz. Evet o bürhanın şahsı manevisine bak. Satı arz bir mescit, Mekke bir mihrap, Medine bir minber. O bürhan-ı bahir olan Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam, bütün ehli imana imam, bütün insanlara hatip, bütün enbiyaya reis, bütün evliyaya seyyid, bütün enbiya ve evliyadan mürekkep bir halka izikrin ser zakire, bütün enbiya hayattar kökleri, bütün evliya taravettar semereleri bir şecere-i nuraniyedir ki, her bir davasına, mucizatlarına istinad eden bütün enbiya, ve kerametlerine itimat eden bütün evliya tasdik edip imza ediyorlar. Zira o, La ilahe illallah der, dava eder. Bütün sağ ve sol, yani mazi ve müstakbel taraflarında saf tutan o nurani zakirler, aynı kelimeyi tekrar ederek, icma ile manen sadakte ve bil hakkını takde derler. Hangi vehmin haddi var ki böyle hesapsız imzalarla teyit edilen bir müddiaya parmak karıştırsın?'' İkinci reşa. O nurani bürhan tevhid, nasıl ki iki cenahın icma ve tevatürü ile teyit ediliyor, öyle de Tevrat ve İncil gibi kütüb-i semaviyenin, haşi, Hüseyin-i Cisri, Risale-i Hamidiyesinde 114 işaratı o kitaplardan çıkarmıştır. Tahriften sonra bu kadar bulunsa, elbette daha evvel çok tasrihat varmış. Öyle de, Tevrat ve İncil gibi kütüb-i semaviyenin yüzler işaratı ve irhasatın binler rumuzatı ve hatiflerin meşhur beşaratı ve kahinlerin mütevatir şehadatı ve şakk-ı kamer gibi binler mucizatının delalatı ve şeriatın hakkaniyetiyle teyit ve tasdik ettikleri gibi zatında gayet kemaldeki ahlak hamidesini ve vazifesinde nihayet hüsnündeki secâyâ-yı galiyesini ve kemal emniyetini ve kuvvet-i imanını ve gayet itminanını ve nihayet vüsukunu gösteren fevkalade takvası fevkalade ubudiyeti, fevkalade ciddiyeti, fevkalade metaneti, davasında nihayet derecede sadık olduğunu, güneş gibi aşikare gösteriyor. 3. Reşa Eğer istersen gel, Asr-ı Saadet'e, cezret Arab'a gideriz. Hayalen olsun, onu vazife başında görüp ziyaret ederiz. İşte bak, üstün Siret ve Cemal-i Sûret ile mümtaz bir zatı görüyoruz ki, elinde muciznuma bir kitap lisanında hakayık aşina bir hitap, bütün beni Adem'e, belki cin ve inse ve meleğe, belki bütün mevcudata karşı bir hutbe-i ezeliyeyi tebliğ ediyor. Sırrı hılkat-ı alem olan Muhammay-ı hal ve şerh edip ve sırrı kainat olan tılsım-ı muğlakını fetih ve keşfederek, bütün mevcudattan sorulan, bütün ukulu hayret içinde meşgul eden, üç müşkil ve müthiş suali azim olan, necisin, nereden geliyorsun, nereye gidiyorsun suallerine mukni makbul cevap verir. Dördüncü reşe. Bak öyle bir ziyayı hakikat neşreder ki, eğer onun o nurani daire-i hakikat-ı irşadından hariç bir surette kainata baksan, elbette kainatın şeklini bir matemhane-i umumi hükmünde ve mevcudatı birbirine ecnebi, belki düşman ve camidatı dehşetli cenazeler ve bütün zevil hayatı zeval ve firakın sillesiyle ağlayan yetimler hükmünde görürsün. Şimdi bak, onun neşrettiği nur ile o matemhane-i umumi şevk cezbe içinde bir zikirhaneye inkılap etti. O ecnebi düşman mevcudat birer dost ve kardeş şekline girdi. O camidat-ı samite birer munis memur, birer musakkar hizmetkar vaziyetini aldı. Ve o ağlayıcı ve şekva edici kimsesiz yetimler birer tesbih içinde zâkir, veya vazife paydosundan şakir suretine girdi. 5. Reşa Hem onur ile kainattaki harekat, tenevvüat, tebeddülat, tagayyurat, manasızlıktan ve abesiyetten ve tesadüf oyuncaklığından çıkıp, birer mektubat Rabbaniye, birer sayfeyi ayatı tekviniye, birer merayaya esmai ilahiye ve alem dahi bir kitabı hikmeti samadaniye mertebesine çıktılar.'' hem insanı bütün hayvanatın mağdununa düşüren hadsiz zaaf-ı aczi, fakru ihtiyacatı ve bütün hayvanlardan daha bedbaht eden vasıtayı nakli hüzün ve elem ve gam olan aklı, o nurla nurlandığı vakit insan bütün hayvanat, bütün mahlukat üstüne çıkar. Onurlanmış aciz, fakr akille ile, niyaz ile nazenin bir sultan ve fizar ile nazdar bir halife-i zemin olur. Demek o olmazsa kainat da, insan da, hatta her şey dahi hiçe iner. Evet elbette böyle bedi bir kainatta böyle bir zat lazımdır. Yoksa kainat ve eflak olmamalıdır. Altıncı reşah İşte o zat bir saadet ebediyenin muhbiri, müjdecisi, bir rahmeti i bi nihayenin kâşifi ve ilancısı ve saltanat rubiyetin mehasinin dellalı seyircisi ve künuz-u esma-i ilahiyenin keşşafı göstericisi olduğundan, böyle baksan yani ubudiyeti cihetiyle, onu bir misali muhabbet, bir timsali rahmet, bir şeref insaniyet, en nurani bir semereyi şecereyi hılkat göreceksin. Şöyle baksan yani risaleti cihetiyle, bir bürhan-ı hak, bir sıracı hakikat, bir şems-i hidayet, bir vesile-i saadet görürsün. İşte bak nasıl belki hatıf gibi, onun nuru şarktan garbı tuttu. Ve nısfa arz ve humsu beşer, onun hediye hidayetini kabul edip hırzı can etti. Bizim nefis ve şeytanımıza ne oluyor ki, böyle bir zatın bütün davalarının esası olan La ilahe illallahı bütün meratibi ile beraber kabul etmesin. 7. Reşa İşte bak, şu cezire-i vasiyada, vahşi ve adetlerine mutasıp ve inatçı muhtelif akvamı, ne çabuk adat ve ahlak-ı seyyye-i vahşiyanelerini defaten kalu ref ederek, bütün ahlak ı ile tekciz edip, bütün aleme muallim ve medeni ümeme üstad eyledi. Bak, değil zahiri bir tasallut, belki akılları, ruhları, kalpleri, nefisleri fetih ve teskhir ediyor. mahbubu u kulub, muallim-i okul, mürebbi nüfus, sultan-ı ervah oldu. 8. reşe. Bilirsin ki sigara gibi küçük bir adeti, küçük bir kavimde, büyük bir hakim, büyük bir himmetle ancak daimi kaldırabilir. Halbuki bak bu zat, büyük ve çok adetleri, hem inatçı, mutaassıp, büyük kavimlerden, zahiri küçük bir kuvvetle, küçük bir himmetle, az bir zamanda refedip yerlerine öyle secayayı âliyeyi ki, dem ve damarlarına karışmış derecede sabit olarak vaz ve tesbih teyliyor.'' Bunun gibi daha pek çok harika icraatı yapıyor. İşte şu asr saadeti görmeyenlere Cezretül Arabı gözlerine sokuyoruz. Haydi yüzer feylosofu alsınlar, oraya gitsinler. Yüz sene çalışsınlar. O zatın o zamana nispeten bir senede yaptığının yüzden birisini acaba yapabilirler mi? 9. Reşah Hem bilirsin küçük bir adam küçük bir haysiyetle, küçük bir cemaatte, küçük bir meselede, münazaralı bir davada, hicapsız, pervasız, küçük fakat hacaletaver bir yalanı, düşmanları yanında hilesini hissettirmeyecek derecede teessür ve telaş göstermeden söyleyemez. Şimdi bak bu zata, pek büyük bir vazifede, pek büyük bir vazifedar, pek büyük bir haysiyetle, pek büyük emniyete muhtaç bir halde, pek büyük bir cemaatte, pek büyük husumet karşısında, pek büyük meselelerde, Pek büyük davada, pek büyük bir serbestiyetle, bila perva, bila tereddüt, bila hicap, telassız, samimi bir saffetle, büyük bir ciddiyetle, hasımlarının damarlarına dokunduracak şedid, ulvi bir surette söylediği sözlerinde hiç hılaf bulunabilir mi? Hiç hile karışması mümkün müdür? Kella, inhu ve illa vahyun yuha. Evet, hak aldatmaz, hakikat bin aldanmaz. Hak olan mesleği hileden müstahinidir. Hakikat birinin gözüne hayali ne haddi var ki hakikat görünsün, aldatsın. 10. Reşa İşte bak, ne kadar merakaver, ne kadar cazibedar, ne kadar lüzumlu, ne kadar dehşetli hakayka gösterir ve mesaili ispat eder. Bilirsin ki en ziyade insanı tahrik eden meraktır. Hatta eğer sana denilse, yarı ömrünü, yarım malını versen, kamerden ve müşteriden biri gelir, kamerde ve müşteride ne var ne yok ahvalini sana haber verecek. Hem doğru olarak senin istikbalini ve başına ne geleceğini doğru olarak haber verecek. Merakın varsa vereceksin. Halbuki şu zat öyle bir sultanın ahbarını söylüyor ki, memleketinde kamer bir sinek gibi bir pervane etrafında döner. O arz olan o pervane ise bir lamba etrafında pervaz eder. Ve o güneş olan lamba ise o sultanın binler menzillerinden bir misafirhanesinde binler misbahlar içinde bir lambasıdır. Hem öyle acayip bir alemden hakiki olarak bahsediyor ve öyle bir inkılaptan haber veriyor ki, binler küre arz bomba olsa patlasalar o kadar acıbı olmaz. Bak onun lisanında, اِذَا şemsu kuvirat, اِذَا السَّمَاءٌ فَتَرَتْ اَلْقَارِعَةً gibi sureleri işit. Hem öyle bir istikbalden doğru olarak haber veriyor ki, şu dünyevi istikbal ona nispeten bir katre serap hükmündedir. Hem öyle bir saadetten pek ciddi olarak haber veriyor ki, bütün saadeti dünyeviye, ona nispeten bir berk-i zailin, bir şems-i sermede nispeti gibidir. 11. Reşah Böyle acip ve muamma alut şu kainatın perde-i zahiriyesi altında, elbette ve elbette böyle acayip bizi bekliyor. Böyle acayip bir haber verecek, Böyle harika ve fevkalade muciznuma bir zat lazımdır. Hem bu zatın gidişatından görünüyor ki, o görmüş ve görüyor ve gördüğünü söylüyor. Hem bizi nimetleriyle perverde eden, şu semavat ve arzın ilahı bizden ne istiyor, marziyatı nedir, pek sağlam olarak bize ders veriyor. Hem bunlar gibi daha pek çok merak haber, lüzumlu hakaykı ders veren bu zata karşı, her şeyi bırakıp ona koşmak, onu dinlemek lazım gelirken, Ekser insanlara ne olmuş ki sağır olup kör olmuşlar? Belki divane olmuşlar ki bu hakkı görmüyorlar, bu hakikatı işitmiyorlar, anlamıyorlar. 12. Reşe İşte şu zat, şu mevcudat halıkının, vahdaniyetinin hakkaniyeti derecesinde hak bir bürhan-ı natık, bir delil sadık olduğu gibi, haşrin ve saadet ebediyenin dahi bir bürhan-ı katığı, bir delil-i satığıdır. Belki nasıl ki o zat, hidayetiyle saadet ebediyenin sebebi husulü ve vesile-i vusulüdür, öyle de duasıyla, niyazıyla o saadetin sebebi vücudu ve vesile-i icadıdır. Haşir meselesinde geçen şu sırrı makam münasebetiyle tekrar ederiz. İşte bak, o zat öyle bir salat-ı kübrada dua ediyor ki, güya şu cezire, belki arz, onun azametli namazıyla namaz kılar, niyaz eder. Bak hem öyle bir cemaati uzmada niyaz ediyor ki, Güya beni Adem'in zaman Adem'den asrımıza kıyamete kadar bütün nurani kamil insanlar ona ittiba ile iktida edip duasına amin diyorlar. Hem bak öyle bir hacete amme için dua ediyor ki değil ehli arz, belki ehli semavat, belki bütün mevcudat niyazına evet ya Rabbena ver biz dahi istiyoruz deyip iştirak ediyorlar. Hem öyle fakirane, öyle hazinane, öyle mahbubane, öyle müştekane, öyle tazarru kerane niyaz ediyor ki, bütün kainatı ağlattırıyor, duasına iştirak ettiriyor. Bak hem öyle bir maksat, öyle bir gaye için dua ediyor ki, insanı ve alemi, belki bütün mahlukatı esfeli safilinden, sukuttan, kıymetsizlikten, faydasızlıktan, âlâ yilliğine, yani kıymete, bekaya, ulvi vazifeye çıkarıyor. Bak hem öyle yüksek bir fizar-ı istimdat kerane ve öyle tatlı bir niyazı istirham kerane ile istiyor yalvarıyor ki güya bütün mevcudata ve semavata ve arşa işittirip vecde getirip duasına amin Allahümme amin dedirtiyor. Bak hem öyle semi kerim bir kadirden öyle basir rahim bir alimden hacetini istiyor ki bil en hafî bir müşahade en hafi bir hayatın en hafi bir hacetini bir niyazını görür işitir, kabul eder, merhamet eder. Çünkü istediğini velev lisan halil olsun verir. Ve öyle bir sureti hakimane, basirane, rahimane de verir ki, şüphe bırakmaz bu terbiye ve tedbir, öyle bir semi ve basir ve öyle bir kerim ve rahime hastır. 13. Reşa Acaba bütün efazılı beni Adem'i arkasına alıp, arz üstünde durup, arş-ı azama el kaldırıp dua eden, şu nevi insan ve feridi kevnu zaman ve bir hakkın fahrı kainat ne istiyor? Bak dinle, saadet ebediye istiyor, beka istiyor, lika istiyor, cennet istiyor. Hem meraya mevcudatta ahkamını ve cemallerini gösteren bütün esmai kutsiyeyi ilahiye ile beraber istiyor. Hatta eğer rahmet, inayet, hikmet, adalet gibi hesapsız o matlubun esbab mucibesi olmasaydı, şu zatın tek duası, baharımızın icadı kadar kudretine hafif gelen şu cennetin binasına sebebiyet verecekti. Evet, nasıl ki onun risaleti şu dar imtihanın açılmasına sebebiyet verdi. Öyle de onun ubudiyeti dahi öteki darın açılmasına sebeptir. Acaba ehil akıl ve tahkika leise fele imkanı ebdevu mimme dediren şu meşhud intizamı faik, şu rahmet içinde kusursuz hüsn sanat ve misilsiz cemal-i rububiyet hiç böyle bir çirkinliği, böyle bir merhametsizliği, böyle bir intizamsızlığı kabul eder mi ki, en cüz'i, en ehemmiyetsiz arzuları, sesleri, ehemmiyetle işitip ifa etsin, en ehemmiyetli, en lüzumlu arzuları ehemmiyetsiz görüp işitmesin, anlamasın, yapmasın. Haşa ve kella, yüz bin defa haşa. Böyle bir cemal, böyle bir çirkinliği kabul etmez, çirkin olmaz. Yahu ey hayali arkadaşım, Şimdilik kâfidir, geri gitmeliyiz. Yoksa yüz sene şu zamanda, şu cezirede kalsak, yine o zatın garayi icraatını ve acayip bir vezaifini, yüzden birisine tamamen ihata edip temaşasında doyamayız. Şimdi gel, üstünde döneceğimiz her asra birer birer bakacağız. Bak nasıl her asır, o şemsi hidayetten aldıkları feyz ile çiçek açmışlar. Ebu Hanife, Şafii, beyazıd Bistami, Şah-ı Geylani, şah Nakşibend, İmam Gazali, İmam Rabbani gibi milyonlar münevver meyveler veriyor. Meşhudatımızın tafsilatını başka vakte talik edip o muciznoma ve hidayet edaya bir kısım kati mucizatına işaret eden bir salavat getirmeliyiz. Alamen unzile aleyhil furkanul hakim minar rahmanir rahim minel arkil azim. Seyyidina Muhammedin elfulu elfi ve elfulu elfi selam. Bi hasenatu على من بشر برسالته التوراة والانجيل والزبور وبشر بنبوته الارهاصات وهبات الجن واولياء الانس وكواهن البشر وانشق بإشارة القمر سيدنا محمد الف في صلاة وسلام بعدد انفاس امته على من جاءت لدعوته الشجر ونزل سرعة بدوائه المطر واظلته الغمامة من الحر والشبع من صعي من طعامه مئات من البشر ونبع الماء من بين إصابه ثلاث مرات كالكوثر وانتق الله له الطاب والزاب والجزء والزرى والجمل والجبل والحجر والمدر صاحب الميراج بما زاغ البصر سيدنا وشفيعنا محمد ألف وألف صلاة وسلام بعدد كل الحروف المتشكلة في الكلمات المتمثلة بإذن الرحمن fi meraya temavucat el heva inde qirat kulli kelimetin min el kuran min kulli qari min evvel el nuzul ila akhir el zaman vagfir lana ve ya ilahana bi kulli salatin minha amin Şuat Marifetün Nebi namındaki Türkçe bir risalede 19. mektupta ve şu sözde icmalen işaret ettiğimiz Delail-i Nübüvvet-i Ahmediye'yi vesselam beyan etmişim. Hem onda Kur'an hakimin vücuhu icazı icmalen zikredilmiş. Yine lemaat namında Türkçe bir risalede ve 25. sözde Kur'an'ın 40 vecihle mucize olduğunu icmalen beyan ve 40 vücuh icazına işaret etmişim. O 40 vecihte yalnız nazımda olan belagatı işaretül icaz namındaki bir tefsir arabide 40 sayfa içinde yazmışım. Eğer ihtiyacın varsa şu üç kitaba müracaat edebilirsin. 14. Reşah Mahzen-i Mucizat ve Mucize-i Kübra olan Kur'an-ı Hakim, Nübüvvet-i Ahmediye vesselamla vahdaniyet-i ilahiyeyi o derece kati ispat ediyor ki başka bir hana hacet bırakmıyor. Biz de onun tarifine ve medarı tenkit olmuş bir iki lemayı icazına işaret ederiz. İşte Rabbimizi bize tarif eden Kur'an-ı Hakim, şu kitab-ı kebir kainatın bir tercüme-i ezeliyesi, şu sahifi arz ve semada müstetir künuz-ü esma-i ilahiyenin keşşafı, şu sutur hadisatın altında muzmer hakayıkın miftahı, şu alem şehadet perdesi arkasındaki alem gayb cihetinden gelen iltifatat-ı rahmaniye ve Khitabat ı ezeliyenin hazinesi, şu alem maneviyye i İslamiyenin güneşi, temeli, hendesesi, avalim-i uhreviyenin haritası, zat ve sıfat ve şuun-u ilahiyenin kavli şarihi, tefsiri vâzıhı, bürhan-ı natıkı, tercüman-ı şu alemi insaniyetin mürebbiisi, hikmet-i hakikisi, mürşit ve hadisi. Hem bir kitabı hikmet ve şeriat, hem bir kitabı dua ve ubudiyet, hem bir kitabı emir ve davet, hem bir kitabı zikir ve marifet gibi bütün hacat maneviyesine karşı birer kitap ve bütün muhtelif ehli mesalik ve meşarib olan evliya ve sıddıkînin, asfiya ve muhakkakînin her birinin meşreplerine layık birer risale -i ibraz eden bir kütüphane-i mukaddesedir. Sebebi kusur tevehhüm edilen tekraratındaki lemayı icaza bak ki, Kur'an hem bir kitabı zikir, hem bir kitabı dua, hem bir kitabı davet olduğundan içinde tekrar müstahsendir, belki elzemdir ve evladıdır. Ehli kusurun zanlı gibi değil. Zira zikrin şeyni tekrar ile temvirdir, Duanın şeyni terdat ile takrirdir. Emir ve davetin şeyini tekrar ile tekittir. Hem herkes her vakit bütün Kur'an'ı okumaya muktedir olamaz. Fakat bir sureye galiben muktedir olur. Onun için en mühim makasızı Kur'an'ı ekser uzun surelerde derc edilerek, her bir sure bir küçük Kur'an hükmüne geçmiş. Demek hiç kimseyi mahrum etmemek için, Tevhid ve Haşir ve Kıssayı Musa gibi bazı maksatlar tekrar edilmiş hem cismani ihtiyaç gibi manevi hacat dahi muhteliftir. Bazısına insan her nefes muhtaç olur. Cisme, hava, ruha, hu gibi. Bazısına her saat, bismillah gibi. Ve hakeza. Demek tekrar ayet, tekerrürü ihtiyaçtan ileri gelmiş. Ve o ihtiyaca işaret ederek uyandırıp teşvik etmek, hem iştiyakı ve iştihayı tahrik etmek için tekrar eder. Hem Kur'an müessistir. Bir din-i mübinin esasatıdır ve şu alem-i İslamiyet'in temelleridir ve hayatı, ı beşeriyeyi değiştirip muhtelif tabakata mükerrer suallerine cevaptır. Müessese tespit etmek için tekrar lazımdır. te'kid için terdat lazımdır. Teyit için takrir, tahkik, tekrir lazımdır. Hem öyle ile azime ve hakaik dakikadan bahsediyor ki, umumun kalplerinde yerleştirmek için çok defa muhtelif suretlerde tekrar lazımdır. Bununla beraber sureten tekrardır fakat manen her bir ayetin çok manaları, çok faydeleri, çok vücuh ve tabakatı vardır. Her bir makamda ayrı bir mana ve faide ve maksatlar için zikrediliyor. Hem Kur'an'ın mesaili kevniyenin bazısından ibham ve icmali ise irşadi bir lemay icazdır. ehl Ehli ilhadın tevehhüm ettikleri gibi medar-ı tenkit olamaz ve sebebi kusur değildir. Eğer desen Acaba neden Kur'an-ı Hakim felsefenin mevcudattan bahsettiği gibi etmiyor? Bazı mesaili mücmel bırakır, bazısının nazarı umumiyi okşayacak, hisse ahmeyi rencide etmeyecek, fikri avamı taciz edip yormayacak bir sureti basitane zahirane de söylüyor. Cevaben deriz ki, felsefe hakikatin yolunu şaşırmış onun için. Hem geçmiş derslerden ve sözlerden elbette anlamışsın ki, Kur'an-ı Hakim şu kainattan bahsediyor ta zat ve sıfat ve esma ilahiyeyi bildirsin. Yani bu kitabı kainatın manisini anlattırıp ta halikını tanıttırsın. Demek mevcudata kendileri için değil, belki mucitleri için bakıyor. Hem umuma hitap ediyor. İlmi hikmetse mevcudata mevcudat için bakıyor. Hem hususan ehli fenne hitap ediyor. Öyleyse madem ki kuran Hakim mevcudatı delil yapıyor, bürhan yapıyor, delil zahiri olmak, nazar umuma çabuk anlaşılmak gerektir. Hem madem ki Kur'an-ı Mürşid bütün tabakatı beşere hitap eder, kesretli tabaka ise tabakaya avamdır, elbette irşad ister ki, lüzumsuz şeyleri ibham ile icmal etsin ve dakik şeyleri temsille takrib ve mağlatalara düşürmemek için zahiri nazarlarında bedihi olan şeyleri lüzumsuz, belki zararlı bir surette tayir etmemektir. Mesela güneş eder, döner bir sıraçtır, bir lambadır. Zira güneşten, güneş için, mahiyeti için bahsetmiyor. Belki bir nevi intizamın zembereği ve nizamın merkezi olduğundan, intizam ve nizam ise saniyin aynayı marifeti olduğundan bahsediyor. Evet der, eşşemsü tecri, güneş döner. Bu döner tabiriyle, kış, yaz, gece gündüzün devranındaki muntazam tasarrufat kudreti ihtarla azameti saniyi ifham eder. İşte bu dönmek hakikati ne olursa olsun maksud olan ve hem mensuç hem meşhud olan intizama tesir etmez. Hem der ve cealne şemse sıracı şu sıraç tabiriyle alemi bir kasır suretinde içinde olan eşya ise insana ve hayata ihzar edilmiş müzeyyenat ve matumat ve levazmat olduğunu ve güneş dahi musahhar bir mumdar olduğunu ihtarla rahmet ve ihsan-ı Halık'ı ifham eder. Şimdi bak şu sersem ve geveze felsefe ne der? Bak diyor ki, güneş bir kitle-i azme-i maye-i nariyedir. Ondan fırlamış olan seyyaratı etrafında döndürüp, cesameti bu kadar, mahiyeti böyledir, şöyledir. Muhiş bir dehşetten, müthiş bir hayretten başka, ruha bir kemali ilmiyi vermiyor. Bahsi Kur'an gibi etmiyor.'' Buna kıyasen batınan kov, zahiren mutantan felsefi meselelerin ne kıymetli olduğunu anlarsın. Onun şaşahi suresini aldanıp, Kur'an'ın gayet muciz beyanına karşı hürmetsizlik etme. <Sessizlik> Allahümme cealil Kuran'a şifa ellena ve li katibihi ve emthalih, min küllü daim ve munisellena ve lehum fi hayatina ve ba'de mematina ve fi dünya karina ve fil kabri munise ve fil kıyameti şefi'a, وعلى الصراط نورا ومن النار سترا وحجابا وفي الجنة رفيقا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك ورحمتك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين آمين اللهم صل وسلم على من أنزل عليه الفرقان الحكيم وعلى آله وصحبه أجمعين آمين آمين اختار Arabi risale Nur'da 14. Reşan'ın 6 katresi, Bahusus 4. katrenin altı nüktesi, Kur'an-ı Hakim'in 40 kadar envai icazından 15'ini beyan eder. Ona iktifâen burada ihtisar ettik. İstersen ona müracaat et, bir hazine-i mucizat bulursun.''